Herkese merhabalar. Ben İstanbul Gelişim Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde doktor öğretim üyesi Sevcan Kahraman. Bugün sizlerle beraber uçak mühendisliğindeki hocamız Osman Ergüven Vatandaş'la beraber uçaklarla ilgili konuşma yapacağız. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Kısaca kendinizden söz edebilir misiniz hocam?
Ee, Profesör Doktor Osman Ergüven Vatandaş. Ee, yaklaşık dört yıldır İstanbul Gelişim Üniversitesi'ndeyim. Ee, tabii onun öncesinde e, İstanbul Teknik Üniversitesi gibi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi gibi uçak mühendisliği eğitimi verilen üniversitelerden e, lisans, yüksek lisans, doktora eğitimlerinden sonra akademisyenlik süreci ve yaklaşık yirmi yıldır e, akademisyen olarak çeşitli üniversitelerde görev yaptım. dört yıldır da İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde özellikle havacılık alanındaki gelişmelere e, şahit oldum. Yani önemli gelişmeler oldu. İki yıllık, gerek iki yıllık ön lisans dediğimiz, gerekse dört yıllık lisans eğitim olarak, e, örnek olarak e, ön lisans olarak yani kabin hizmetleri, havacılık, havacılık lojistiği, e, onun dışında sivil hava ulaştırma işletmeciliği, bu dispatch dediğimiz e, uçuş harekat uzmanlığı, e, onun dışında uçak teknolojisi, uçak bakımıyla ilgili yine bu atölyelerin kullanıldığı bölüm. E, bu, bu şekilde hani iki yıllık bölümler de var. Ayrıca Uygulamalı Bilimler Fakültesi, o da şimdi fakülte oldu. Uygulamalı Bilimler Fakültesi bölü, e, bünyesinde de Havacılık Yönetim bölümü vardı. Uçak Bakım Onarım bölümü, yine dört yıllık uçak bakımı ile ilgili bir bölüm. Bu da yine e, uzun süredir vardı bu bölümler. E, ve şimdi Havacılık Elektrik Elektroniği bölümü açıldı bu sene. Ve bunlar e, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından da e, tescillenmiş, onaylanmış, yetkilendirilmiş bölümler. Yani her ikisi de öyle. Uçak bakım ve havacılık elektroniği bölümleri. E, pilotaj bölümü açılmasına yönelik de çalışmalar devam ediyor. Umuyorum o da açılacak. Oradan şey, e, mühendislik, işte bizim bulunduğumuz mühendislik fakültesine gelirsek de e, tabii ki işte bilgisayar, elektronik, e, endüstri gibi, inşaat gibi işte çok güzel e, akredite olmuş bölümlerimiz var. E, ama asıl konumuz havacılık olduğu için havacılıktan bahsedelim. E, uçak mühendisliği bölümü iki yıl önce kuruldu. E, ve öğrencilerimiz şimdi ikinci sınıftalar, ikinci sınıfı bitiriyorlar, stajlarını yapmaya başladılar, ilk stajlarını yapmaya başladılar. Ve bu arada da birinci ve ikinci sınıf olmalarına rağmen yani henüz e, çok güzel proje çalışmaları da yaptılar. Teknofest gibi yarışmalara katıldılar, uçak yaptılar, uçurdular, biz videoları paylaştılar bizlerle falan. Uzaktan eğitim sürecinde pandemi döneminde olmamıza rağmen e, güzel proje proje çalışmaları da yaptılar ve e, bir uygulama e, Olarak da zaten e, bu e, diğer meslek yüksekokulu binasında uçak atölyeleri var, uçak sistemleri, uçak motorları, e, onun dışında kabinle ilgili, e, elektronik yapıyla ilgili e, orada atölyeler var. Bir de burada böyle bir hangar oluşturuldu. İşte Melike Kuvvet Hangarı'dır burası. Hocamızın ismi verildi. E, ve bu şekilde bir Cessna üç yüz kırk A e, uçağı. Tabii bu emekli olmuş bir uçak. Eğitime hizmet etsin diye emekli edilmiş ve e, üniversite tarafından alındı ve burada eğitim için kullanılacak. E, genel olarak e, böyle e, ve hani uçak mühendisliğinin bir de uçak mühendisliğinin şimdi İngilizce bölümü açıldı, onu da söyleyelim. İngilizce olarak uçak mühendisliği bölümü açıldı ve e, özellikle bizim böyle başka ülkelerden e, gelen yabancı öğrencilerimiz çok sürekli soruyordu. Yani İngilizce bölüm açılacak mı? Onlar takip ediyordu ve o açıdan güzel oldu gerçekten. Tahmin ediyorum e, hem işte e, Türkiye'den hem dış ülkelerden e, zannediyorum bayağı bir öğrencimiz olacak diye düşünüyorum İngilizce uçak mühendisliğinde özellikle. Bayağı çünkü ilgi var, soranlar e, oluyor. E, burası da işte hem uçak bakımla alakalı hem de bizim uçak mühendisliğiyle alakalı bir uygulama olarak, yani uygulama alanı olarak ve hani bir işte uçağa öğrencilerin dokunabileceği, yani bu gerçekten önemli bir şey. Yani hani bir gerçekten uçmuş bir uçağa dokunmak bile çok önemli hocam yani. Onun için kullanılacak.
Hocam, size şöyle bir soru sormak istiyorum. Böylesine devasa bir uçak havada nasıl hareket ediyor, nasıl uçabiliyor? Bize bu konuda bilgi verebilir misiniz kısaca?
Evet, biraz anlatalım isterseniz. Böyle biraz daha hani kanattan başlayıp anlatabilirim bunu. Evet, gerçekten e, insanlar bazen düşünüyor böyle bir metal yığını nasıl havada süzülebiliyor. E, havadan ağır, zaten hani işin biraz da e, ilginç tarafı o. Havadan ağır bir hava aracı nasıl uçar? E, hadi balonları az çok anlıyoruz. Havadan hafif olduğu için kaldırma kuvvetiyle yani e, uçuyor. E, fakat uçakların uçmasının e, uçmasının sırrı bu kanadın oluşturduğu taşıma kuvveti dediğimiz kuvvet. Yani yukarı yönlü bir kuvvet oluşturuyor. Bunu nasıl yapıyor? Kanadın şekli biraz böyle hani e, alt tarafa ve üst tarafa zaten yakından baktığınızda görebilirsiniz. Alt taraf daha böyle düz gibi, düze yakındır yani. Yine hafif bir bombelik vardır ama düze yakındır. Üst taraf daha bombelidir. Bu şekilden dolayı e, hava e, uçak e, hava içerisinde hızlandığında e, Uçağın uçuş hızına göre üst tarafta daha yüksek hız oluşuyor. Yani hani e, uçağın hızı diyelim ki saatte beş yüz kilometre örnek olarak. E, üst tarafta e, hava hızı beş yüz elli altı yüz kilometrelere çıkıyor örnek olarak. Yani biraz böyle e, rastgele rakamlar vererek söylüyorum. Alt tarafta ona göre daha az bir hız oluyor. Bu, bunun sonucunda da Bernoulli denklemi dediğimiz meşhur bir denklem vardır. E, bu denklemin sonucu hava hızı arttığında basınç düşüyor. Dolayısıyla üst tarafta basınç düşüyor. Yani kanadın üstünde düşük basınç oluşturuyor bu şekilde. Ve alt taraftaki daha yüksek basınç, ikisinin farkı yukarı yönlü bir kuvvet oluşturuyor. İşin sırrı biraz burada hani niye bu kadar büyük bir kuvvet oluşuyor? Hızın yüksek olması. Hani arabaları düşünürsek saatte normal bir araba yüz kilometre, yüz elli kilometre, biraz daha hızlı gidildiğinde iki yüz kilometre hızla gidiyorsunuz. Bu uçaklarda normal uçuş hızı dört yüz beş yüz kilometre saatte e, o civarda. E, ki daha hani jet uçaklarında bu daha yüksektir. Saatte bin kilometrelere yakındır gibi. E, işin sırrı biraz bu yüksek hız aslında. Bu yüksek hız sayesinde daha yüksek büyük kuvvetler e, oluşturabiliyor kanat. Ve hatta bu uçakta e, bu kanadın üzerinde e, vortex generator dediğimiz şeyler de var. Bunlar da e, türbülans oluşturuyor. Yani şu burada da var. Normalde bu aslında e, her uçakta bulunmaz. E, türbülans oluşturuyor ve e, büyük hücum açılarında e, stall dediğimiz olayı önlüyor. Yani stall dediğimiz nedir? Özellikle hücum açısının çok artması sonucunda e, akış bunun üzerinden kayarak hani giden ve yüzeye yapışık giden akış yüzeyden ayrılıyor ve e, türbülanslar oluşmaya başlıyor ve artık bu kanat taşıma oluşturma kabiliyetini kaybediyor. Stall dediğimiz olay bu. E, ve oldukça e, uçaklar için riskli bir durum ve çok e, havacılık sektöründe uçak mühendislerinin de havacılık e, sektöründe görev yapan herkesin kafa yorduğu önemli konulardan birisidir yani stall dediğimiz olay. E, bu da uçağın motoru. Aslında bu e, araba motorlarından çok farklı değil. E, Continental, e, altı silindirli, opposed denilen tipte, yani birbirine zıt e, pistonlar yerleştirilmiş, karşılıklı yerleştirilmiş. Böylece daha hani ince bir yapı e, oluşmuş. Yani arabalarda genellikle böyle daha dik V, V tipi filandır. E, öyle olsaydı daha e, geniş olurdu ve e, hava sürüklemesi de daha fazla olurdu. Daha böyle e, yassı bir e, şekil oluşturulabiliyor bu şekilde. E, altı tane silindir var. Standart bildiğimiz e, arabalardaki motorlara çok benzer bir yapısı var. E, hatta e, işte yaklaşık beş yüz litre kadar yakıt e, kapasitesi var uçağın. E, ve e, yakıt ha, e, harcama oranına baktığımızda yaklaşık yüz kilometrede e, yirmi litre gibi, yani iki motor, motor başına on litre gibi. Yani biraz böyle e, hafif lüks bir araç düşünürseniz, işte V altı dediğimiz altı silindirli motoru olan biraz daha böyle lüks büyük bir araç düşünün. Binek, e, yani standart bizim kullandığımız binek araçlar değil de biraz daha büyükçe bir araç, lüks tarzda bir araç. Ee, onun motoru gibi düşünülebilir. Harcadığı yakıt da aşağı yukarı aynı diyebiliriz kabaca. Şu kısım supercharger denilen kısım. Bu şu işe yarıyor. Egzozdan gelen e, sıcak havayının enerjisini kullanıp, onu bir türbinle onun enerjisini kullanıp ona bağlı bir pompa vasıtasıyla temiz hava veriyor e, motora. Ki uçaklarda bu çok önemli çünkü pistonlu e, motorlarda, uçaklardaki pistonlu motorların en büyük e, dezavantajlı tarafı yüksek irtifalarda e, kullanamıyorsunuz. Çünkü oksijen azalıyor yüksek irtifalarda. Motora yeterince hava gitmiyor. İşte bunu da bu tarz e, turbocharger da deniyor, supercharger da deniyor. E, bu tarz ilave e, bir nevi hava pompası diyebiliriz. Onlarla hani e, sağlıyor. E, bu kısımda pervane yine motora bağlı, motorun miline bağlı. E, pervane, üç palli bir pervane ve pervanenin de, pervanenin de aslında kanadın kesitine baktığınızda e, şekli böyle şey gibidir. Yani kanat gibidir. Ya pervanenin palinin kesiti e, kanada çok benzer. Kanat gibi o da aslında kanadın oluşturduğu gibi taşıma kuvveti oluşturuyor. Bir kuvvet oluşturuyor. E, dolayısıyla hani bu, bunu bir kanat gibi düşünürsek oluşturduğu kuvvet, e, uça, yani kanadın uçağı kaldırdığı kuvvet bunda e, şu yönde oluşuyor. Yani öne doğru oluşmuş oluyor. Öne doğru oluştuğu için de öne doğru bir kuvvet oluşturabiliyor bu şekilde. E, uçağın öne doğru gitmesini, hareket etmesini e, sağlıyor. Neticede aslında şunu yapıyor. Öndeki havayı, tonlarca havayı e, arkaya doğru e, atarak uçak kendisi ileri doğru gidiyor. E, zaten hani hareket dediğimiz şey temelde öyle olur. Yani yürürken bile aslında biz e, ayağımızla yeri geri doğru iterek yürürüz. E, aynı şekilde tekneler e, denizde suyu geriye doğru atarak ilerler. Benzer şekilde uçaklar da e, havayı geriye doğru atarak, ortamdaki havayı kendisi ileri doğru e, hareket edebiliyor bu şekilde ve hız kazanıyor ve o kazandığı hızı da kanat e, Yukarı yönlü taşıma kuvvetine dönüştürüyor ve uçağı havada tutabiliyor. Yaklaşık e, toplam ağırlık olarak yaklaşık iki bin beş yüz kilo, yani iki buçuk ton bir ağırlık e, ağırlığa ulaşabiliyor bu uçak. beş kişi alabiliyor. İşte bir pilot, e, iki pilot yeri var ama bir pilot yeterli olabiliyor çoğunlukla. E, ve hani yaklaşık dediğim gibi beş yüz kilo kadar, e, kabaca rakamlar verirsek yani beş yüz kilo kadar yük, e, yakıt alıyor ve e, saatte o yüz kilo kadar e, saatte yakıyor. Dolayısıyla beş saate yakın havada kalabiliyor. Ve e, mesafe olarak da iki bin beş yüz menzil dediğimiz, yani gidebileceği mesafe iki bin beş yüz e, kilometre olarak e, veriliyor. Dolayısıyla hani buradan Van'a e, bir gidiş geliş yapılabilir gibi gözüküyor. Tabii e, genellikle uçaklar bir e, bizim e, bingo dediğimiz bir yakıt, e, yani e, acil durum yakıtı bırakır, rezerv yakıt bırakır. Yani bütün yakıtınızı e, son gramına kadar tüketecek şekilde bir gidiş geliş mesafesi planlamak çok uygun değil. Ama teorik olarak baktığınızda iki bin beş yüz kilometre mesafeye gidebiliyor. Ee, kanadın ucunda yine şey var, ilave e, yakıt tankı var bu şekilde. Bu hem e, yakıt kapasitesini arttırmayı da sağlıyor. Aynı zamanda kanat ucu vorteksi dediğimiz e, bir olay var. Yani kanadın ucunda e, bu kanadın oluşturduğu taşımanın bir yan ürünü aslında o. E, bir ne diyelim hani yan etkisi. Kanat ucunda vortex oluşur, böyle geriye doğru vortex oluşur. E, bu da e, sürüklemeyi arttırır, ha, e, uçağın sürüklemesini arttırır. E, onu birazcık bu tarz şeyler bir miktar azaltmış oluyor. E, winglet dediğimiz bazı uçaklarda görülebilir. Kanat ucu e, kanatçığı da kullanılıyor. Veya bu tarz işte tip tank diye tabir ettikleri, yani kanat ucu ilave yakıt tankı biraz daha aerodinamik bir şekil verilerek kullanılabiliyor. Şimdi kuyruk bölümüne e, bakalım. Hani kuyruk bölümünde neler var? Kuyruk bölümünde e, yatay kuyruk, düşey kuyruk temel olarak genellikle e, bu iki e, bölüm oluyor. Farklı tabii kuyruk tipleri var, kuyruk model tip şekilleri var ama e, klasik bizim en çok kullanılan, hani en çok rastlanan conventional diye tabir edilen hani klasik tarz kuyruk yapısı böyle. E, işte yatay kuyruk temelde kuyruğun, yani hem yatay kuyruk hem düşey kuyruk temelde aslında e, iki fonksiyonu var diyebiliriz. Birincisi kontrol, ikincisi e, kararlılık e, diyebiliriz. Kontrol dediğimiz şey uçağın e, istediğimiz yere gitmesini sağlamak. Yani uçağı kontrol edebilmek, istediğimiz şekilde yönlendirebilmek, kastettiğimiz o. Kararlılık dediğimiz ise e, düz bir uçuş yaparken uçağın e, Kararlı bir şekilde, yani küçük bozuntulardan etkilenmeden, ufak tefek türbülanslardan etkilenmeden e, yoluna devam edebilmesi, yani kararlılık dediğimiz şey e, çok e, küçük bir türbülansla hani, e, uçuşunun bozulmaması diyebiliriz. E, yatay kuyruğun öncelikle en önemli fonksiyonu e, kanadın oluşturduğu taşıma kuvvetinin momentini dengelemek. Neticede e, bir e, uçağı böyle uzun bir uzunlamasına düşünürsek net taşıma kuvveti, kanadın taşıma kuvveti uçağı yukarı doğru kaldırıyor. Dolayısıyla e, tek bir noktadan, yani kanadın bulunduğu noktadan eğer hani kaldırırsanız bu, bu şekilde bir moment oluşacaktır. Yani bunu tam böyle ağırlık merkezinden kaldırabilirseniz, tam ağırlık merkezine denk getirebilirseniz ancak hani bu düz duracaktır ki bu tam olarak bunu her zaman başaramazsınız. Başarsanız da e, ağırlık merkezinin yeri değişir e, veyahut da havadaki türbülanstan etkilenir. Dolayısıyla her zaman tek noktadan e, bir e, uçağı kaldırmak e, mümkün değil, sürdürülebilir bir şey değil. O yüzden iki noktadan kuvvet uygulamak lazım. Birincisi işte kanat, ikincisi de kuyruk şeklinde. E, tabii kuyruk, e, kuyruğun oluşturduğu taşıma kuvveti yukarı yönlü olabileceği gibi aşağı yönlü de olabiliyor. Bu ağırlık merkezinin yeriyle biraz ilgili. Genellikle kararlı dediğimiz uçaklar, yani bu tarz uçaklar veya yolcu uçakları, karar, yani savaş uçakları dışındaki uçaklar, kararlı dediğimiz uçaklarda çoğunlukla kuyruk taşıması aşağı yönlü olur. O şekilde daha kararlı bir yapısı olur uçağın. Ee, ama hani bazı uçaklarda, özellikle bazı savaş uçaklarında öyledir. Yukarı yönlü de olabilir. Arka tarafta hareketli bir bölüm görüyorsunuz. Burası işte şu dönebilen bir bölüm şöyle. Bu e, elevatör dediğimiz e, irtifa dümeni diye Türkçe olarak ifade etmek istersek irtifa dümeni diye de bahsedilebilir. Elevatör e, bu şekilde hareket ettirilerek, yani pilotun e, levyeyi e, ileri geri itmesiyle bu aşağı yönlü, yukarı yönlü hareket ederek e, kuyruktaki taşımayı azaltıyor veya arttırıyor. Dolayısıyla yani yukarı yönlü e, bu kuvveti arttırdığınızı düşünün. Yani uçağı buradan yukarı doğru ben yeterince itebilirsem e, uçağın burnu aşağı doğru gidecektir. E, havada da böyle oluyor. Yani yukarı yönlü e, kuvveti arttırdığınızda uçağın burnu aşağıya gidiyor. Levyeyi pilot ittiğinde burnu aşağıya gidiyor. Geri çektiğinde tersi oluyor. Burnu yukarı doğru gidiyor. Bu şekilde kontrol edebiliyor. Bu da E, düşey kuyruk dediğimiz, düşey kuyruk da bunu hani köpek balıklarının sırt yüzgecine benzetebiliriz. Temelde e, işte o kararlılık dediğimiz şeyi sağlıyor. Yani uçağın düz bir şekilde e, gitmesini sağlıyor. Burnunun, uçağın burnunun sağa veya sola hafif böyle sapması durumunda e, düşey kuyruk bir karşı reaksiyon geliştiriyor. Yani aerodinamik bir reaksiyon geliştiriyor, oluşturuyor ve o küçük sapmaları engelliyor temel olarak öyle söyleyebiliriz. Ve dolayısıyla e, uçağın e, düz bir şekilde e, gidebilmesini sağlıyor. E, bunun yanında tabii istediğimiz zaman burnu, uçağın burnunu sağa veya sola saptırmak isteyebiliriz. Bunu da pilotlar pedal dediğimiz şeylerle yapar. Pedala bastığında e, bu rudder işte sağa doğru böyle hareket eder veya sola doğru hareket eder. E, bu şekilde de e, işte sağa doğru hareket ettiğinde e, bu sefer e, hava akışı e, sola doğru e, itecektir e, kuyruğu. E, kuyruk sola doğru itildiğinde de burun e, sağa doğru gidecektir. Bu şekilde burnunu sağa veya sola saptırabiliyor. Bir de dikkat ederseniz alt tarafta e, düşey kuyruğu destekleyecek bir şey de var. Fin, ventral fin deniyor bunlara. Şöyle bir şey. E, bu da hani kararlılığa destek oluyor diyebiliriz. Bir de ikinci bir fonksiyonu da eğer genellikle uçaklarda e, sık rastlanan bir durumdur. Kalkışta veya inişte kuyruk çok fazla e, aşağıya doğru indiği için bazen kuyruk yere çarpabilir. Öyle bir durumda e, öncelikle bu çarpıyor. E, bunun yani yere çarpması çok önemli bir, yani en azından hani kabine zarar vermemiş oluyorsunuz. E, o açıdan hani biraz uçağın o öyle bir durumda korumuş oluyor. E, bu da e, işte uçağın girişi beş kişi artı pilot şeklinde. Burası da kokpit kısmı. E, tabii bu artık dediğimiz gibi emekli olmuş bir uçak olduğu için e, gerçek e, uçuş zamanında, uçtuğu zamanlarda e, kokpit bu şekilde görünmüyor tabii ki. Bütün cihazlar çalışır durumda ve daha aktif durumda oluyor. Şu e, levye dediğimiz şey sağa sola çevirdiğinde bunu kanatlardaki aileron dediğimiz kanatçıkları hareket ettiriyor ve uçağı sağa sola yatırıyor. Yani bu şekilde sağa sola yatırıyor. İleri geri çektiğinde de yine elevatörü hareket ettiriyor. E, burun aşağı burun yukarı hareketi yapıyor. Aşağıda da pedalları görebilirsiniz. İşte pedallar düşey kuyruk, az önce gösterdiğimiz o düşey kuyruktaki e, dümeni hareket ettiriyor. Burun sağa veya burun sola e, hareketi sağlıyor. E, karşıda da pilotun e, uçağın konumunu gösteren, uçağın hızını gösteren e, Göstergeler var. E, düşey hız e, gibi göstergeler. Onun dışında burada gaz kolu var. İşte throttle denilen iki tane gaz kolu. Çünkü iki motorlu. İşte R P M ile ilgili veya diğer motorla ilgili ayarlar için çeşitli e, kumanda, levye gibi şeyler var. Yine flap, e, flap şu flap ayarı. Bu şekilde yani e, iki pilot uçağı kullanabiliyor ama normalde bu uçakta tek pilot uçurabilecek şekilde düşünülmüş. Evet, hani levyeyi göstermiştik. Ee, sağa sola döndürüldüğünde özellikle e, aileron dediğimiz, hani kanadın ucuna doğru e, hareket edebilen bu şekilde kanatçıklar var. Bunlar da aynı şekilde ama bunlar e, sol kanat ve sağ kanattaki e, birbirine zıt yönlerde hareket eder. Yani birisi yukarı giderken biri aşağıya gider. E, bu şekilde iki kanat arasında taşıma farkı oluşturur ve böylece e, uçak ya sola yatar veya sağa doğru e, yatış yapar. Havada dönüş e, bu şekilde yapılır. Yani uçak mutlaka e, yatarak dönüş yapar. Aksi takdirde e, havada o işte merkez kaç kuvvetini dengeleyecek e, bir kuvvet olması lazım. O da kanadın taşıma kuvveti o işi yapıyor. E, arabalarla kıyasladığımızda hani arabalar viraj alırken e, zeminin sürtünme kuvveti e, o viraj, viraj alırken ki merkez kaç kuvvetini dengeler. E, ama uçakta böyle bir şey yok. Yani zeminle sürtünme olmadığı için e, taşıma kuvvetinden yararlanıyor. Dolayısıyla o dönüşü mutlaka yatarak yapması lazım. Yani yatarak yapabiliyor dönüş hareketini. Evet, genel olarak hani anlatacaklarımız bu kadar. Tabii ki bunun çok detayları var. Arkasında yatan bir bilim var. Bunu biz dört sene boyunca öğrencilerimize anlatıyoruz. Çeşitli dersler, uygulamalar ve benzeri laboratuvarlarla anlatıyoruz. Evet hocam.
Kıymetli hocam, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli izleyiciler, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelişime açık olun.